The experience that we're having, you know?
Arkadaşlar <laughs> merhaba. Çok mu kötüyüm ya? Duştan yeni çıktım. <laughs> Kusura bakmayın. Merhaba hepinize. Bugün sizlerle yine bir çalışma günündeyiz. Bugün dermatoloji çalışıyorum sizinle beraber. Özetimi hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Araştırma yapıp internetten kaynaklara bakıp dermatoloji özetimi hazırlıyorum. Bugün çok yoğun çalışacağım bir gündü. Yani bütün günümü çalışmaya ayırdığım, inanılmaz uzun <laughs> saatlerde çalıştığım bir gündü. Umarım bugünüme eşlik etmek sizi de motive eder ve sizin de çalışma isteğinizi arttırır. Şu an görmüş olduğunuz standı ben hem tabletim için hem laptopum için hem de böyle defterlerim için kullanıyorum. 5 farklı açıda ayarlayabiliyorsunuz. Linkini açıklamalar kutucuğuna bırakıyor olacağım. Eğer incelemek, bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Yemek yemeye geçiyorum. Kabak pişirmiştim bugün. Kabak yemeğimi yiyorum. Kabak yemeğini bu arada <laughs> çok seviyorum. Küçük bir dipnot. Kabağı yerken Netflix'ten bir dizi açıyorum. Onu izliyorum ve 2 dilim ekmek, yanında da çikolatalı yoğurt.
Atıştırmalığımı hazırladıktan sonra tekrar çalışmaya devam ediyorum. Hala özetim üzerinde çalışıyorum burada. Bu arada bugün gördüğünüz gibi çalışma masamda değil, sehpada çalışmayı tercih ettim. Çünkü çok uzun günlerdir ders çalıştığım için masada çalışmaktan biraz sıkılmıştım. Arkadaşlar bitik bir haldeyim. <laughs> Saat 22.23, ben 12 civarında, öğlen 12 gibi çalışmaya başlamıştım. Hala bu haldeyim. Kendime Türk kahvesi yaptım. Rengi bu şekilde çünkü dibek kahvesi, bilmiyorum bilenleriniz var mı ama dibek kahvesini daha çok seviyorum. Daha hafif geldiği için. Bir de Seven Days aldım yanıma. Şimdi çalışmaya devam edeceğim. Çok yoruldum ama bu gece full uyanık kalmam lazım. Yoksa asla asla yetişmez. Size yapmam gerekenleri göstereyim. Bu işaretliler yapmış olduklarım. Bunlar yapmadıklarım. Ama şu yandakiler de slide numarası, yani kaç slide olduğu. Bugün hala bu kadar saattir bunu yapıyorum. Çünkü 102 slide. En uzunu buydu dedim, artık bitsin. Bunu bitirmek üzereyim. Ondan sonra bunlardan daha yapmam lazım. Çünkü yarın özetimi tamamlayabileceğim son gün. Yani bugün ne kadar yaparsam buradan <laughs> yarın da geriye kalanı bitirmem lazım. Çünkü öbür gün hepsini çalışmam lazım. Yani programım bu şekilde. O yüzden bugün sabahlıyorum. Şunu bir bitireyim. Hemen bitirip geliyorum. Yani ölmezsem <laughs> geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet, olağanüstü bir hal gerçekleşiyor. Saat 00.36'yı gösterirken tam arkadaşlar, kusura bakmayın heyecandan bağırıyorum. Tam 102 slaytlık bir konumuzun, atamıyorum şu an tekimi, sonuna gelmiş bulunuyoruz. O kadar mutluyum, o kadar sevinçliyim ki şu anda. Yani inanın hiç güzel bir konu değildi. Bütün gündür uğraşıyorum ve bitti. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Yani ara vermeye pek bir vaktim yok aslında ama çamaşırı kurmuştum. Onu asıp enerji içeceğimi alıp sıradaki konuyla devam ediyorum. Belki bunu yaparım. Hani kısa, hızlı biter, motivem artar ya da belki bunu yaparım. Bilmiyorum. Seçmem lazım.
Çamaşırları astım. İçtiğim kahvemi geri götürüyorum ve kendime tekrardan yiyecek bir şeyler hazırlamaya başlıyorum. Kendime güzel bir sıcak sandviç yapıyorum. Geç saatlerde hem hafif hem de yemeyi çok sevdiğim bir şey sandviç. O yüzden onu hazırlıyorum. Daha sonra da ilerleyen saatlerde çok yorulduğum için enerji içeceği içiyorum. Ve sonra çalışmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, saatlerimiz 4.12'yi <laughs> gösteriyor ve ben bir bölüm daha bitirdim. Ve ben bir konu daha bitirdim. Artık o kadar yorgunum ki. Yani saat zaten 4 oldu, artık başka bir şey yapamam, imkansız. Bu kadar yetişti. Yarın sabah erkenden başlarsam işte geriye 5 lecture kalıyor. Sınava da 2 gün kalıyor. Bakalım. <laughs> Neyse, burada kaydı bitiriyorum ve artık yatmaya gidiyorum. Benimle buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Benimle buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım motive olmuşsunuzdur. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda birazcık da göstermek istediğim, gerçekten isterseniz yaparsınız arkadaşlar. 12'den beri, 1'den beri ders çalışıyorum. Saat sabah 4 oldu, düşünün. Yani insan mecbur kalınca illaki yapıyor. Umarım benim de bu çalışma tempom sizi bir şekilde motive etmiştir. Dediğim gibi yani günün sonunda kendiniz için her şey, bütün çaba sizin için, bütün bu emekler sizin için, hep size katacak. Yani bu öğrendiğiniz her yeni bilgi size kalacak olan bir şey. Bunu hep hatırlamanızı isterim. Dediğim gibi umarım motive olmuşsunuzdur. Eğer bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın ki ben de sevdiğinizi anlayayım ve çekmeye devam edeyim böyle içerikleri. Henüz abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi <laughs> konuşamıyorum artık. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.